Herkese günaydınlar, herkese merhabalar. Bir kadro çıkartalım abiler, kardeşler. İnşallah beğenirsiniz. Şurada bir tane dumanlı var. Tek aynalı. Bir. Benim dışarıda çatıya atan kuş nerede? Çatı kuşu abiler. Çatıdan geldi kuş. O yüzden çok iyidir. Yavrusunun yumurtasını almanızı tavsiye ederim. Sinekli mavi. Çok iyi oyunludur. Çok iyi oyunludur. 2. Şurada arka tepe bir tane çorum çıplağı var. Uçurduğum kuşlardan oyunludur. 3. Erkek. Şurada bir tane sarımız var. 4. Şurada bir tane arka tepe restasimiz var. 5. Dişiye benzer ön tepe çakmaklımız var. 6. Toz paça bir tane kuşumuz var. Kanat sesi güzel. 7. Uçurtulur, denenir. 7. Şurada yine bir tane sabunumuz var. 8. 8. Şurada bir tane sarımız var. 9. 9. Bu bir tane kaçtı dışarı. Ha, güzel bir mavi kaçtı. Suluğun orada bakın. Dişiye benzer. 10. 10. Şu da dişiye benzer. Çakmaklı bakın, bel tüyünde hayvan. Kanatları yeni geliyor. O halde bile kanat sesini gördüğünüz hayvanın efsane bir kuş. Bakın bana itimat ediyorsanız çok güzel bir kuş. 11. 2, 4, 6, 8, 10, 11. 11. Yalnız şu sarıyı çıkartacağım abiler. O kelebek olabilir. Kanat sesini beğenmedim onun. 11. O sarıyı çıkarttım mı kaç kalıyor? 10 kalıyor. Şu ibikliği atayım oraya. 11. Çok güzel bir kuş. Yanına da şu bu çikolatanın ayağı şiş abiler. Onu çıkartalım kadrodan. Kendisi çıktı oradan kümesten. Bunu buraya atalım. Şu kulayı atalım oraya. Kulaya. Kulaya atalım. Şu sarıyı oradan alalım. Kanat sesi hoşuma gitmedi bu kuşun. Yani oyun kuşu değil yani, öyle söyleyeyim.
Kuşlar bu çok güzel abiler bakın. Sabunun fiziğine bakın. Ön perçem sabunun fiziğine bakın. Sinekli mavi dediğim gibi zaten motor gibi oynar yani. Ama ben yerde uçuramadım çünkü kuş çatı kuşu, çatıdan gelmiş anlaşılan. Sabunun fiziğine, duruşuna bakın. Şekeri kızılımız çok güzel. Ballımız çok güzel bakın. Var ya işlerinde güzel kuşlar var gerçekten. Abiler 12 tane kuş. 12 tane kuş, bunların hepsi sadece 2,5 lira. Tanesi 200 liraya gelir. Şöyle söyleyeyim, tek şu kuşun parası. Bakın tek şu sinekli mavinin parası. Çorum çıplağımız var içinde bakın, erkek. Çatıya attığı için bunu yine getirdim. Büyük ihtimal çatıdan gelmiş kuş. Çok da uçurtulmamış aslında ama çatıdan geldiği belli. Benim yerdeki kuşları bozduğu için şey yapıyorum. Kadroya attım, çıkarttım ben. 12 tane kuş var abi. Hepsi 2500 lira. İnanın para değil. Yani kutuyu daha fazla alsa bir tane daha atarım mesela. Ama kutu en fazla 12 tane alıyor. Kutu en fazla 12 tane alıyor. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hava da sıcak. Kutuya çok kuş da atamıyoruz. Bakın şu kuş çok hoşuma gitti yine. Bel tüyünde hayvan. Çok güzel bir çakmakla. Çok hoşuma gitti. Güzel güzel kuşlar var içinde ya. Bakın yine bu büyük ihtimal Irak çıplaklarıyla kırılmış bir kuş. Kanat sesi falan muntazam. Çok güçlü bir kuş. Uçurtulur yani, denenir. Alın, kaçırmayın, pişman olmayın. Dediğim gibi tek bir kuşun parası. Tek bir kuşun parasına hepsini veriyorum. Sinekli mavinin parası. Patır patır oynar yani. Bakın şimdi bu kuş burada oynamıyor değil mi? Bu kuş burada oynamıyor değil mi? Bak. Bak abi bak. Bak şimdi abi. Bu kuş burada oynamıyor değil mi şimdi? Siz inanmıyorsunuz. Haklısınız. Bu kuş burada oynamıyor değil mi abi? Bak.
Patır patır oynar abi. Ama çatıya atıyor. Kuş çatıdan gelmiş. Yani şu kuşun parasına diğerleri hediye, öyle söyleyeyim. Yalan söylemiyorum abiler size. Görüyorsunuz. Çatıya attığı için ben kadroda yani satılığa çıkarttım. Bana gelmiyor. Ben çatıda uçursam o kuşu vermem. Yerde uçuruyorum. Çatıya atınca benim yere alıştırmaya çalıştığım kuşların da aklı gidiyor, bozuluyor. Kızgın bir erkek. Bakın zaten hareketleri kızgın erkek hareketleri. Yani her türlü yavrusunu, yumurtasını alabileceğiniz bir kuş. Görüşürüz, Allah'a emanet olun. Her türlü yavrusunu, yumurtasını gönül rahatlığıyla alabileceğiniz güzel bir damızlık. Uçurtursanız, eğer yeriniz çatıdaysa uçurtursanız uçurtun. Ama Birol Karalı benim uçum yerim yerde diyorsan yavrusunu al. Her türlü alınır. Yani sen niye almıyorsun Birol Karalı? Hangi birisinin yavrusunu alayım abiler? Zaten yavru yumurta alma konusunda çok becerikli değilim. Hangisinin yavrusunu yumurtasını alayım? Görüşürüz, Allah'a emanet olun.